25. Gece. O gün de ufkun Brehmeni güneş mühresini ağzında gizleyince Mâh-ı Şeker kafes dibine geldi. Ey Tuti dedi, şu saatte gecikmeden sevgilime gitsem gerek. Beni duadan unutma. Ben ona aşık olduğum gibi elbette o da bana aşıktır. Şimdi benim aşk ateşine yandığım yeter. Bari gönlü yaralı o aşıkı bekleyiş ateşlerinde bırakmayayım. Hemen şimdi varıp onu vuslatımın arı duru abı hayatına kandırayım ve ben de onun ruhani zevkinden kamalayayım. Zira Beyzade'nin de bana ifratla aşk ve muhabbeti olduğunu bilirim. Lakin bu kadar zamandır değil kavuşmayı istemek, belki bir kere bile halin nicedir demeye cesaret edemedi. Şimdi böyle bir aşıkı murada erdirmek insanlık borcudur. Üstelik bilgeler bu hususta demişlerdir ki, iki nesne insanın yüce gönüllü olduğunu gösterir. Birincisi istenmeden vermek, ikincisi candan gönülden vefa. Ben de kendimi gönlü yüceler arasına katıp o sadık sevgilime o istemeden ihsanda bulunayım ve candan gönülden vefamı göstereyim. Tuti cevap verdi. Sözlerinin cümlesi doğrudur ve sözünde durmak gerçi büyüklüktür. Lakin ahde vefa edeceğim diye acele etmek de ayıp olur. Zira bilgeler demişlerdir ki, üç şeyden üç nesne çıkar. Birincisi kanaat, bereket getirir. İkincisi meşakkate sabretmek, rahat getirir. Üçüncüsü temiz kalple istemek, kişiyi istediğine erdirir. Şimdi sen dahi sevgiline kavuşmada temkinli ol. Ta ki hem dosta kavuşasın hem de kocan elden gitmeye. Nitekim Babil padişahının kızı hem sevgiliye kavuştu hem servet ele geçirip onunla noksanlarını tamamladı. Mâh-ı Şeker sordu. Nasıldır o hikaye? Tuti anlattı. Babil padişahının kızı ile Brehmen Galat Nüma'nın hikayesi. Şöyle naklolunur ki eski zamanda bir Brehmen vardı, adına Galat Nüma derlerdi. Lakin taze civan olup güzelliği güneşe ve diğer güzeller arasında karanlık gecede parlak aya benzerdi. Hasılı güzellikte bir tane, boyda bosta, kaşta gözde yegane olup her gören ona tutulurdu. Gençliği sebebiyle Brehmen aklı havalarda olduğundan her gün bir vilayette gezer, her zaman bir şehirde dolaşırdı. Bir gün de Babil şehrine gelip havasından suyundan pek haz edip uzun vakit orada kaldı. Günlerden bir gün şehrin dışında gezerken bir bağın içine girdi, etrafı seyretmeye daldı.
Meğer Babil Şahı'nın kızı da o bağın seyrine gelmiş. Etrafa bakarken oğlanın gözü kıza ve kızın gözü oğlana düş oldu. Kız oğlanın yüzünü görünce canı gönülden vuruldu ve oğlan dahi kızın yüzünü görüp aklı başından gidip bin can ile meyil verip sabra mecali kalmadı ve ah ah ederek bağdan çıktı. Bir acep derde uğradı dili zar, dert amma ki çaresi düşvar. Naili bezmi vaslı mahzi hayal, bir dahi görmesi ümmidi muhal. Beytin anlamı, zavallı gönlüm yaman bir derde uğradı. Çaresi çok zor bir dert. Kavuşmamız, yaklaşmamız hayaldir. Bir daha görmesi bile imkansız bir ümit. Deyip sonunda derdine derman niyetiyle Babil şehrine vardı. Orada bir üstad, hilebaz büyücü ve yaman ve kurnaz düzen kurucu avrat vardı ki, Babil memleketinde büyücüler pek çok iken hiç onun üzerine bir tane yok idi. Belki Harut ile Marut bile ondan sihir öğrenirlerdi. İmdi delikanlı bu kadına geldi, utanıp derdini söyleyemedi ve birkaç ay yanında hizmet eyledi. Bir zaman böyle geçti. Ama Galatnüma onun hizmetindeyken avrat bir gün şöyle dedi. Ey yüzü aya ve huyu meleğe benzer güzel oğlan! Bana elbette bir murada ermek için hizmet edersin. İmdi dileğin nedir söyle. Seni muradına kavuşturayım. Zira hizmetin beni pek mahcup etti. Galatnüma büyücüden bu lütuf ve kerem dolu kelamı işitince ağlayıp cadının ayağına düşüp padişahın kızına aşık olduğunu söyledi. Cadı, Sübhanallah dedi. Hiç bu kadarcık işten dolayı insan ağlar mı? Ben sanırdım ki benden altın yahut cevahir madeni istersin. Bu da bir şey mi? İki aşıkı birbirine kavuşturmak benim için su içmek kadar kolaydır. Büyücü kadın böyle deyip tılsımla düzülmüş bir küçük mühür çıkarıp Galatnüma'nın ağzına koydu. Galatnüma o saat bir güzel kız oldu. Cadı Galatnüma'yı alıp kendi de bir erkek brehmen kılığına girip doğru padişahın huzuruna geldi, arz hal verdi. Ama arz halin içinde demiş ki, padişahım, benim dar dünyada bir oğlum vardı ve bu kız gelinimdir. Ama Allah'ın hikmeti oğlum bir gece evin içinden kayboldu. Bu kadar zamandır aradım, asla izini nişanını bulamadım. Şimdi taşraya aramaya gitsem gerek. Lakin gelinimi götürsem bana ayak bağı olur. Bu tarafta emanet koyacak yerim olmamakla yüce huzuruna getirdim. Niyaz ederim ki ben dönünceye dek hareminde hizmet etsin.
Babil padişahı cadıyı kendi brehmenlerinden biri sanıp ve sözünü kabul edip Galatnüma'yı kızdır diye elinden tutup harem dairesine götürüp kendi kızını çağırdı. Bu kıza sen bak, sana emanettir diye tembih eyledi. Zira Brehmen diye kafirlerin papazlarına derler. Bunun için Brehmen'in dileğini canla başla yerine getirdi. Galatnüma ile sevgilisi padişah kızı bir yere gelip kavuştu. Lakin kız oğlanı bilememişti. Ama babasının emri üzere son derece el üstü tutup yemede ve içmede, durmada ve oturmada bir saat yanından ayrılmaz oldu. Bu Galatnüma bir gün hastalanıp Darüşşifa'ya ilettiler. Bir gün kız oraya geldi, gördü ki Galatnüma çok zayıflamış. Sultanım, ne sebeptir ki günden güne zayıflarsın? Bir muradın varsa lütfedip ben kuluna söyle diye yalvardı. Galatnüma gizleyip söylemek istemedi ama kızın ısrarına dayanamayıp da kalbinden canlar yakan bir ah çekti. Çekince de o gizli aşk ahın şulesinden uçverdi. Verince de doğruyu söylemekten gayri çare göremeyip başına gelen macerayı Galatnüma'ya olduğu gibi anlatmaya başladı. Bağda falan vakit bir gence rastladın idi. Şimdi görsen tanır mısın dedi. Kız da hemen yanık bir ah çekip, gözlerimden ger nihan olduysa ol zibi cemal, sineden nakşi hayali gitmek olmuştur muhal. Pertevi hüsn gözümde hem hayali dildedir, ol periyi görmeyeli gerçi oldu mahalü sal. İki beytin anlamı, onun o güzel yüzü gözlerimden yitip gittiyse de hatırası hayali bağrımdadır, silinmez gönlümden. O periyi görmeyeli aylar, yıllar oldu. Ama güzelliğinin parıltısı gözlerimde ve hayali kalbimde hala. Bu sevgilinin hayali gözümdedir ve gece gündüz asla hatırımdan çıktığı yoktur deyince ve oğlan da hemen ağzından mührü çıkarıp kıza asıl kendi kılığında görününce kız görür görmez kim olduğunu bildi ve cihan şad ve handan olup Galat Nüma'ya sarıldı. Bu hal nedir diye sorduk da Galat Nüma dahi bağda kendisini görüp aşkına vurulup sonra çaresiz kalarak cadıya kapılanışını anlattı. O hatun beni bu yoldan meramıma kavuşturdu dedi. Kız cadıya ve Galat Nüma'nın aklına, zekasına aferinler etti. Velhasıl bu iki gerçek aşık, iki derttaş yalnız kaldıkça birbirleriyle bitmez tükenmez sohbetler ederlerdi. Üzerinden bir müddet geçti. Hiç felek aşıka zaman mı verir, kasti cevreylese aman mı verir uyarınca, Bunların zevkine keder karışacak vakit yaklaştı. Beytin anlamı, hiç felek aşıka gün mü gösterir? Cevreder, eziyet eder ama aman vermez. Tarumar eyler hemen evrak-ı bağı rüzgar, bir seramet goncayı bir lahza handan görmesin. Beytin anlamı, rüzgar baştaki yeni açmış bir goncayı bir an gülümser görmesin. Bahçenin yapraklarını hemen darmadağın eder. Manası üzere günlerden bir gün Galat Nüma'nın ay yüzü nurlarını saraya salmıştı. Padişahın bir yetişmiş civan oğlu vardı. Gözleri Galat Nüma'ya ilişince gönül kuşu elden gidip delisi olup aşkının badesini içip mest oldu. Aşkı gönlüne tesir edip aşkının acısıyla günden güne zebun ve Galat Nüma'nın Leyla zülfüne mecnun oldu. Velhasıl durumu padişaha anlattılar. Padişah da çağırıp sordukta şehzade derdini gizlemeyip sırrını söyledi. Eğer bu kızı bana alıvermezsen derdinden muhakkak ölürüm dedi. Padişah şaşkına döndü. Kendi kendine, şimdi ben bu emanet kızı oğluma alıversem Brehmen'in emanetine hıyanet etmiş olurum. Alıvermesem ölecek. Hele evladımın hatırı için bir kere söyleyeyim dedi. Galat Nüma'ya haber gönderdi. Haberi söylediklerinde Galat Nüma başına gelecek belayı duydu ve birkaç gün ettiği zevke talihin hasedini bildi ve cevabında dedi ki, ben saadetli padişahımın cariyesiyim. Onlar beni kabul ettikten sonra benim olmaz demem ne haddim. Lakin kaynatan Brehmen beni padişahıma emanet edip bırakıp kaybolan kocamı aramaya gitti. Eğer kocam hayatta ise bir kadına iki koca olur mu? Eğer hayatta değilse benim de canıma minnet. Hele padişah oğlu olması. Padişah da Galat Nüma'nın bu sözünü beğendi. Ama aşkı haddi aşıp şehzade divaneye dönünce padişahın babalık şefkati ağır bastı. Galat Nüma'ya haber gönderdi. Oğlum senin aşkından divane oldu ve kocan sağ mıdır, ölmüş müdür bilmiyoruz. Belki ölmüştür ve seni emanet bırakan Brehmen'e zaruretler mahzurları yok eder, sözüne uyduk deriz. Şehzadenin de ne halde olduğunu söyleriz. Ümittir ki o da şehzadeye acıyıp razı ola. Olsun olmasın ben evladımdan vazgeçemem. Bu işi halletmek gerek.
Padişah tarafından böyle ısrar haberi gelince Galat Nüma çaresiz razı olup bana 3 gün mühlet verin diye cevap verdikte 3 gün mühlet verdiler. Galat Nüma da durumu padişahın kızına yani sevgilisine söyledi. Kız bunun çaresi hemen buradan kaçmaktır dedi. Akşam olur olmaz Galat Nüma ile kız çıkıp gittiler. Asla gecikmeyip cadının evine gelip macerayı olduğu gibi anlattılar. Ey Galat Nüma dedi cadı, şimdiden ağzından mührü çıkarıp kızın ağzına koy. O mührün hassası odur ki erkek ağzına alsa dişi görünür ve dişi ağzına alsa erkek görünür. İmdi gündüzleri mührü kız ağzına alsın ve halka erkek görünsün, geceleri de mührü çıkarıp zevk edin. Cadının öğrettiği gibi kendi saflarında oldular. Ama beri tarafta bunların kaybolduklarını sabah olunca duyup padişaha söylediler. Padişah dört bir yanı aratıp ne kızdan ne Galat Nüma'dan hiçbir eser bulabildiler. Padişah, biz emanete hıyanet ettik, başımıza bu yüzden bu felaket gelip kızımız dahi elimizden gitti deyip sonunda ümitsizliğe düşüp aramaktan vazgeçtiler. Şimdi bu iki aşık nice zaman birbirlerinden murat alıp murat verdiler. Ama harçlıkları tükendi, gelip cadıya haber verdiler. Kadın şöyle dedi: harçlık için gam çekmeyin. Elinizde tükendikçe bana söyleyin. Şimdi size define vermek kolay. Ama babanı da üzüntüden kurtarayım ki o da rahat olsun. Cadı böyle deyip hemen o saat Galat Nüma'yı kendi gibi Brehmen kılığına sokup yanına alıp ve kızı orada bırakıp ikisi doğru padişaha geldiler. Arzhal edip padişaha sundular. Yazmışlar ki, padişahım, Yüce Tanrı devletini arttırsın. Devletin sayesinde hamdolsun oğlumu arayıp buldum. Sağ salim getirdim. İşte budur. Kerem eyle de emanet bıraktığım gelini bana teslim et. Padişah bunları görünce pek şaşırmıştı. Emanet bıraktığın o kız ile benim kendi kızım ikisi birden bir gece sarayımın içinden kayboldular. Nereye gittiklerini asla bilmiyorum diye cevap verince kadın yakasını bağrını yırtıp belinden zünnarını kesip başından şapkasını yere vurup feryada başladı. Padişahlar emin kimselerdir diye gelinimi getirip senin haremine koymuşken şimdi kayboldu demek ne demektir? Kız gelmezse ben kendimi öldürürüm dedi. Padişah da bu durumdan pek utanıp cadıya 1000 altın verip ve yalvara yakara gönlünü edip sulh oldular. Sonra cadı kendi evine gelip o altınların hepsini Galat Nüma ile kıza verdi ve ne zaman akçeniz tükenirse gene bana gelin dedi. Böylece o iki aşık ömürleri boyunca günlerini zevk ve sefa içinde geçirdiler.
Bilge Tuti hikayeyi bitirdi ve şöyle dedi. Ey Mâh-ı Şeker, Babil padişahının kızı bu yoldan hem sevgilisine kavuştu hem de pek çok paraya pula ulaştı. Sen de dikkat et ki hem sevgiline kavuşasın hem de kocan Hacı Said'i elden kaçırmayasın. Eğer sana anlattığım bu şartlara uyarsan her bakımdan muradına erersin. Yoksa adın kötüye çıkar. Mâh-ı Şeker cevap verdi. Bu şartları anlattın ama sevgili arzusunda olan bir kimsenin bu şartlara uyması pek müşküldür. İyisi mi bu sevdadan vazgeçmesidir. Zira bu sevdanın sonu edepsizliğe çıkar. Üstelik bilge kimseler şöyle demişler. Dört kişide dört şeyin olması çok çirkindir. Bilgede yalanın, zenginde hasisliğin, alimde hafifliğin ve kadında hayasızlığın olması. Şimdi benim sonum edepsizliktir ve kendime edepsiz dedirtmektense aşk derdiyle ölmek daha hayırlıdır. Tuti şöyle dedi. Ey Mâh-ı Şeker, bu ne manasız sözdür ki söylersin. Gerçi kendine hakim olmak ve dine bağlılık övülen bir şeydir ama senin aşkın olgunluk mertebesine erişmiştir. Lakin bu iş sana öyle bir vakitte rastladı ki senin sadık yarın de Zabil padişahı gibidir. O nasıl sevgilisi Mahrusa uğruna canını feda ettiyse senin de etmen gerekir. Mâh-ı Şeker sordu. Nasıldır o hikaye? Tuti anlattı. Zabil padişahı ile Mahrusa'nın hikayesi. Zabil şehrinde bir bezirgan vardı ve o bezirganın bir küçük cariyesi. Bezirgan cariyeyi küçükten evladı gibi büyüttü ve okutup yazdırdı. Çok iyi terbiye etti. Adına Mahrusa derlerdi. 12-13 yaşına girince güzelliği öyle oldu ki dünyada kimse benzerini görmemişti. Soylulardan, büyüklerden çok kimseler o eşsiz inciyi almak murad etti. Lakin hiç kimse güzelliğine paha yetiştirip de Mahrusa'yı alamadı. Kız bazen Zabil padişahının haremine girer çıkardı. Bu kutlu günlerde bir koca avrat vardı. Bir gün bu Mahrusa'nın güzelliğini duyup kulaktan aşık oldu ve kızın hayalini bir saat bile hatırdan çıkarmazdı. Bu kızı Zabil padişahına o acuze söyledi. Padişah da dört veziri vardı, onlara anlattı. Bu kızı almak dilerim. Dördümüz birden bezirganın evine varıp kızı görsün. Eğer işittiğim gibi ise bezirgana parasını verip o cariyeyi beraberce alın bana getirin. Pek çok ihsanlarıma nail olursunuz dedi.
Bu dört vezir kalkıp Bezirgan'ın evine gidip durumu Bezirgan'a anlattılar. Bezirgan kızı taşra çıkarıp Mahrusa'nın yüzünü açıp vezirler kızı gördükleri gibi güzelliğine hayran oldular, akılları başlarından gitti. Ama vezirler aslında akıllı, bilgeydiler. Birbirleriyle görüştüler ki, eğer bu yıldızı yüce kızı padişahımız görecek olursa, aşk sevdasıyla akıl yapısı berbat ve şirin dudağına Ferhat olur. Böyle melek yüzlüyü bırakıp da başka işe bakmak insan gücü dışındadır. Şimdi padişahımızın iyiliğini gözetmek ve onu ibadete kayırmak boynumuza borçtur. Makulü budur ki bu kızı kötüleyip güzelliğinin aksini söyleyelim. Çok çirkinmiş diyelim de padişah bu kızı almasın. Alacak olursa memleket işlerine bakmaz, devlet ve memleket işleri tamamen perişan olur. Dediler ve dördü bu şekilde anlaşıp padişaha gelip Mahrusa'yı çok çirkin deyip kötülediler. Padişahım, senin haremindeki cariyelerin en kötüsü o kızdan daha güzeldir. Hele bezirgan evinde büyümüş olan senin hareminde bulunanla beraber olmaz. Üstelik padişahımızın letafetlere alışmış mizacını hiç anlamaz. Şimdi hareminizde alası varken taşra cariyesine tamah edip bir çirkin cariyeyi almak şanınızı tahkir ve kendinizi küçültmedir. İnsana her şeyden mühim olan haslet kendine saygısı olmasıdır. Nitekim demişlerdir, himmet gayret yüceliği imandan gelir. Hatta Hıtay padişahı kendine olan himmetini saygısını yücelttiğindendir ki bütün muratlarına erdi dediler. Padişah, nicedir o hikaye diye sorunca da vezirler anlattılar. Hıtay padişahının hikayesi. Bir zamanlar Hıtay vilayetinde bir padişah vardı. Bir gün bir adam gelip padişahıma armağanım var diyerek meclisine girdi. Meğer armağanı da bir ağaçtan çanak idi. Ama ne kadar ihsan istediyse padişah esirgemeyip verdi. O gün geçip akşam oldukta padişah yatıp rüyasında gördü ki bir güzel yüzlü kadın gelip kendisini padişaha arz eyledi ve dedi: Ben senin servetinin suretiyim. Şimdi sana veda etmeye geldim. Zira sen beni kıymetimi bilmeyip değersiz şeylere harcıyorsun. Bir ağaç çanağın bedeli bir para yahut iki para iken sen nice 100.000 altın verdin. Dünyada görülmemiş marifet veya pek güzel bir şey değildir ki bu kadar ihsana layık ola.
İmdi bundan böyle ben seninle olamam. Başka birine gitmem iyidir. Servet perisi böyle deyince padişah gönül yüceliğine güvenip bu sözlere ehemmiyet vermeyip yürü var, nereye gidersen git dedi. Ama gerçekten de padişahın geliri günden güne azalmaya başladı. Aradan birkaç gün geçtikten sonra padişah gene bir gece rüyasında gördü ki bir kişi selam verip dedi. Ben senin beden kuvvetinim. Sen halini bilmedin. Benim kıymetimi hiç bilmezsin. Ben seni bırakıp giderim deyince padişah ona da izin verdi. Var git dedi. Ama gerçekten de padişahın vücudunda günden güne bir zayıflama başladı. Birkaç günden sonra gene bir gece rüyasında padişah gördü ki melek gibi iyi huylu bir genç çıka geldi. Padişaha selam verdi ve dedi. Ben senin himmetinin, gönül yüceliğinin suretiyim. Ben de izin isterim. Padişah bunu duyunca gencin eteğine yapıştı. Aman beni bırakma diye yalvardı. Padişahın himmeti geri döndü. Padişahım, siz beni istedikten sonra ben de sizi bırakıp gitmem. Ben seninle olduktan sonra asla bir şeye kasavet çekme. Mal ve rızık gene bulursun ve bedenine sıhhat gelir. Bir şeye asla zaruret çekmezsiniz. Padişah uyanıp bedenini sağlıklı, kuvvetli buldu ve hazinesinin geliri günden güne çoğalır oldu. Vezirler sözü buraya getirip devam ettiler. Padişahım, kişi himmetiyle uçar demişler. Kişi himmet kanadıyla uçtukta çok menzil vardır. Vezirler böyle hayli söz söyledi. Sonunda padişah Mahrusa'ya kavuşmaktan el çekip vazgeçti. Bezirgan da padişahın almasından ümidi kesip Mahrusa'yı azat edip nikahla şehrin kale muhafızına verdi. Tesadüf muhafızın evi padişahın sarayı altındaydı. Mahrusa kendi kendine düşündü. Bu güzellik bende varken padişah acaba ne sebeple beni kabul etmedi? Allah bilir, galiba beni çirkin diye padişahı aldatmak istediler. Kendimi bir kere padişaha göstereyim ve bana çirkin diyenleri yere baktırıp yalancı çıkarayım. Bu düşünce ile bir gün padişah pencere önünde otururken Mahrusa bilmezlenerek padişahın gözlerine o güzelliğiyle görününce padişah aklı başından gidip kendinden geçti. Kendine gelip sorduğunda Bezirgan'ın cariyesiydi. Bezirgan azat edip nikah ile kale muhafızına verdi dediler. Padişah da hey medet, kendim görmeden el sözüyle böyle nazenini elden kaçırdım deyip kederinden öyle bir hasta oldu ki divan halkı şaştı.
Evvelce kendini aşka kaptırmasın diyerek padişaha iyilik etmek isteyen o dört vezir, padişahın huzuruna gelip gördüler ki padişah aşıklar defterinin başına yazılmış. Uğramış bir çaresiz sevdaya düşmüş dillere, derd ile yanıp yakılmış, işi kalmış illere. Vezirler bildiler ki padişahın marazı aşk hastalığıdır ve ilacı gene yara kavuşmakla olur. Dediler ki, padişahım, Yüce Tanrı mübarek vücudunuzu hatasız eyleye. O kız hakkında evvelce söylediğimiz yalan değildir. Mahrusa bize o zaman çirkin görünmüştü. Ama aşk halidir, yüce muhabbetiniz olduğundan size şirin görünmüş. Ancak aşk derdiyle devlet düzeni belki ihmale uğrar diye iyiliğinizi istedikti. Bu mertebe alakanız olduğunu da bilmiyorduk. Madem bu kadar muhabbetiniz vardır, yoluna cümlemiz feda oluruz. Eğer kabul buyurursanız kızı kale muhafızına boşattıralım. Muhafız boşamam derse başını kesip padişahımıza getirelim. Padişah cevap verdi. Allah korusun ki ben kendi hatırım için nefsime uyup bu akılsızlığı edeyim ve başkasının ırzına taarruz edip dürüstlüğümü kirleteyim. Padişah böyle deyip acısını ruhuna şifa bildi ve aşkına tahammül etti ve sabrı sebatı bereketiyle mecaz hakikatin köprüsüdür uyarınca mecaz hakikat oldu ve aşık olup da aşkını gizleyen ve bu yüzden ölen kimse şehittir manası üzere pak aşk ile Tanrı'ya kavuştu. Mahrusa padişahın vefatını işitir işitmez, böyle şanı yüce bir padişah benim aşkımla bu dünyadan göçtükten sonra bu dünya bana da haram olsun deyip padişahın nur içinde mezarına gelip kendini kurban ve ayak ucu toprağına canını armağan etti. Allah rahmet eylesin. Şimdi bu mezar anlayıp bilenlerin ziyaretgahıdır. Bilge Tuti hikayeden sonra sözü şöyle bağladı. Ey Mâh-ı Şeker, senin de muradın böyle etmekse mümkün değildir. Zira Mahrusa'nın hali seninkine benzemez. İyisi mi sen durma sevgiline git. Mâh-ı Şeker Tuti'den izin aldım diye dışarı çıktı. Gördü ki güneş padişahı ufuk tahtından baş kaldırmış. Sandı ki kıyamet kopmuştur. Muradı o günde olmadı. Ertesi geceye kaldı. Savulun biçareler öteye, çün kaldı divan erteye.